Bayıldım. Bunların hepsi o kadar güzel ki. Ya bütün ömrüm boyunca kendimi kitap okurken hayal ediyorum. Sana da oluyor mu?
Hı, oluyor.
Yani kırlarda uzansam kitap okusam. Parkta, bankta otursam kitap okusam. Yürürken bile kitap okusam. Aşka, sevdaya dair ne varsa hepsini okusam. Gerçi bunun için bir ömür yetmez herhalde, değil mi?
Evet. Hepsini okumaya bir ömür yetmeyebilir. Ama belki bir aşk kitabı olmaya yeter. Şu şey değil mi ya? Galapagos. Gitmek istediğin yer.
Galapagos mu?
Hı. Okumuş muydun?
Yo, okumadım.
Yani 1 milyon yıl öncesini anlatıyor, ilgini çekebilir bence.
1 milyon yıl öncesine. Nasıl ya? Sanem'e. 1 milyon yıl anlatılacak bir aşkla. Yol arkadaşınca. Nasıl? Nasıl yani? Sen nasıl bir adamsın ya? Yani kitabı bilmiyorum ama 1 milyon yıl konuşulacak bir dedikodu malzemesi vermek üzereyiz şu anda mahalle.
Nesillerden nesile bir de değil mi?
Torunundan torununa. Üşenmez bunlar çünkü.
Bir ömür yetecek gibi değil çünkü. Gidelim bence de.
Dizi gibisiniz vallahi Sanem.
Değil mi? Ben kitap ayırdım size 2-3 tane. Onları okuduktan sonra mutlaka onlara da bir bakın.
Teşekkür ederim Sanem. Okuruz tabii ki.
Emre.
Abi.
Ne var ne yok?
İyi. Bir uğrayalım dedik.
İyi.
Bu işte kesin bir iş var. Ne böyle mahalle aşka yanıp tutuştu. Samimi samimi hareketler. Hepsi de yapmacık, ben anlıyorum. Ama gözüm üzerinde. Gözüm üzerinde Emre Divit. Tek bir hatanda çökeceğim üstüne. Sen hiç merak etme.
Çocuğum yatsana artık. Geç oldu. Saat kaç oldu?
Uyuyorum şimdi, yatacağım anne. Kız.
Bana bak. Yorulduk morulduk ama iyi oldu değil mi?
Ha. Dedikodu yapalım diyorsun yani. Vallahi, vallahi çok iyi oldu. Yani mahalle adına çok sevindim ben. Çok güzel bir şey.
Aysun'un ağzı da kapanmıştır ha. Kız kıskançlıktan ne dediğini bilmiyor. Şimdi ablan da sana takmış münasebetsiz biliyor musun?
Nasıl ya, bize takmış? Ne diyor ki?
Sen, ablan, Can Bey, Emre Bey falan filan işte.
Hı.
Milletin ağzı torba değil ki büzesin.
Evet değil çünkü.
Çocuğum, sizin Can Bey'le aranızda bir şey mi var?
Yok artık. Ne olacak? Arkadaşız biz.
Arkadaşı sadece.
Ha öyle yani hani Osman'la sen gibi öyle bir arkadaş yani öyle.
Yani evet tam öyle de değil aslında. Biraz daha samimiyiz. Ama arkadaşız. Tabii ki arkadaşız.
Birbirine aşık iki arkadaş diyelim. Ama nasıl bu kadar iyi arkadaş oldunuz ben anlamadım. Yani sonuçta biraz farklısınız siz.
Yani tamam çok farklı dünyalarda büyümüş olabiliriz ama en önemlisi kalp. Kalbi çok güzel diyorum. Tertemiz kalbi var. Çok iyi bir insan.
Çok akıllı bir kız yani. Çok iyi gözü var. Tabii tuhaf huyları da yok değil yani. Yani sağa solu pek belli olmuyor bazen.
Bazı huyları var tabii sevmediğim. Yani çok sabit fikirli mesela. Bir şey karar versin, başka biri onu asla o kararından döndüremez. NATO kafa, NATO mermer. Ama çok iyi anlaşıyoruz biz.
Sen bir gözüme bak bakayım benim. Bende yiyecek göz var mı çocuğum? Ha? Çocuğum sizin gittiğiniz yollardan biz iki kere döndük. Birbirinize bakışınızdan belli be. Resmen aşıksınız siz.
Yok be, ne diyorsun? Belli oluyor mu o kadar? Yani öyle mi görünüyor uzaktan? Çünkü öyle görünsün hiç istemeyiz. Yanlış anlaşılır.
Ya sen beni boş ver. Asıl sende görünenlerden bahset. Ne oluyor Leyla ile arandan?
Hiçbir şey. Yani sadece arkadaşız. <laughs>
Bu Emre Bey meselesi nedir? Bu Emre Bey meselesi anlat bakayım sen.
Anneciğim sen Aysun teyzeyi çok mu dinledin acaba? Bu nereden çıktı şimdi?
Hadi oradan. O benim şaşkaloz mavişim aşık, resmen aşık gayet belli.
Ay nereden belli?
Birbirinize bakışlarınızdan belli. Ayrıca oğlum böyle şeyleri saklamana gerek yok ki. Ben senin adına çok seviniyorum yani. Leyla çok iyi bir kız, çok çalışkan, çok iyi kalpli, pırlanta gibi kız.
Beni çeken tarafı da o zaten. Bu kadar iyi olması, iyi bir kalbe sahip olması. Bana iyi taraflarımı hatırlatıyor.
Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Aylin'den uzaklaştığın için o kadar seviniyorum ki. Yani Leyla'nın sana iyi geldiği her halinden belli.
Ben de mutluyum. Ben de mutluyum. Aylin'den uzaklaşmaktan.
Ben bir tur daha içki dolduracağım kendime. Sen de bir kasa mandalina yedin ama yersin bence daha. Ha? Getireyim.
Olur olur hadi.
Benim bu Emre'yi gerçekten gözüm tutmadı yalnız söyleyeyim ben sana. Vallahi Leyla'yı üzmesin bu. Bana bak sinsilik var o çocuğun gözlerinde sinsilik gibi sinsi sinsi bakıyor.
Ben bilmiyorum. Yani ben onu çok tanımıyorum.
Çocuğum bak. Ben babanıza aşık oldum, evlendim. İstiyorum siz de onu yaşayasınız. Ama davul bile dengi dengine demişler de doğru da demişler değil mi?
Nasıl yani?
Can Bey, Emre Bey, yavrum bu adamların dünyası farklı, bizim dünyamız farklı. Çok farklıyız, o kadar farklıyız ki.
Anne, ama bu söylediğin Yeşilçam filmlerinde oluyordu.
Ben size kıyamam annem. Annem ben kıyamam size. Nasıl kıyayım ben size? Ben hep sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Bak, bir, sizi üzecek adamlarla birlikte olmayacaksınız. Net. İki, bir daha Aysun'un diline düşmeyeceksiniz. Bak ben bir deliri vereceğim bir gün yoksa bak karakolu kol vereceğiz. Elimden bir kaza çıkacak ha.
Tamam. Ama sen de Aysun teyzeyi çok dinliyorsun bak. Aile karışıyor. Birbirimize gireceğiz yakında.
Çok meraklıyım Aysun'u dinlemeye ya ben de. Söz değil mi?
Tamam söz.
Kız eğilip öpemiyorum.
Öpeceğim mi?
Allah'ım, Allah'ım bunu ben doğurmuşum, bunu ben doğurmuşum.
Harikaydı şimdiye kadar. Son bir tur daha. Arkanı dön, çanta sırtında olsun. Böyle hızlıca bir dön, kal. Böyle bir dön, ifade kalsın suratında. Üç deyince ben onu çekeceğim, tamam mı? Üç deyince döneceksin, üç deyince. Üç.
Arkası şey olmadı yalnız.
Tamam, harika. Sen çıkabilirsin.
Buyurun.
Sıradaki Osman.
Evet. Osman Bey. Osman abi. Bir tahsimiz var. Düzeltmelerimiz olacak. Değişeceksiniz de kostüm, makyaj falan. Bir saniye.
Sen ne yapacağını biliyorsun zaten.
Hı.
Tecrübelisin.
Burada bu şekilde duruyoruz. Şimdi şöyle yapacağız. Yani
CC, motivasyon konuşmasını bırakalım. Güzel dekor oldun aslında ama çıkabilirsin.
Tabii. <clears throat> Sanem, storyboard sırasına göre gidiyoruz değil mi?
Evet, bir değişiklik yok. Ben zaten olsa sana söylerim.
Ne bağırıyorsun, niye geriyorsun beni? Niye gerginlik? Tamam. <clears throat> Bir de şey diyeceğim Sanem. Ayhan'ın abisine ben çok mu ilgili davranıyorum? Belli mi ediyorum Ayhan'la böyle bir ilgili mi davrandım? Çok üstüne mi düştüm?
Evet. Yani sen ne kadar normal davranabilirsen o kadar. Yani sen gibi normal.
Evet.
Ve uzaklara da bakabilirsin.
Merhabalar, saygılar.
Aynen Osman. Odun kesmişsin, geliyormuşsun falan gibi. Böyle belki birkaç adımla. Ya da sen çift gamze takıl ya. Kızlar bayılıyor senin o gülüşüne. O şekil. Değil mi Güliz?
Aynen. Gül abi, gülmeye devam et. Bol bol gül sen. Aynen. Bu şekil.
Aa, Can Bey, ya Can Bey, hafıza kartı doluyor da başka bir yere aktarabilir miyim diye soracaktım.
Sanem sen artık profesyonelsin. Bana niye soruyorsun? Yapman gerekiyorsa yap. Ya, hallet sen.
Güveniniz tam bana yani.
Gamze, kız Can'ın yanından bir saniye bile ayrılmıyor. Hep yanında. Neydi adı bunun?
Sanem. Bayağı motivasyonu yüksek. Hani olur ya böyle hevesli asistanlar her ajansta. Öyle yani.
Ay çocuk gibi bir şey bu ya.
Hanımlar, buradayım. Sizi ben biraz sağ alabilir miyim? Işığın önündesiniz çünkü ışığı kapatıyorsunuz. Çekim aksıyor.
Böyle iyi mi?
Yok canım, diğer sağ. Sarımsak.
Şöyle.
Nasıl?
Yok, olmadı. Sola, biraz sola. Siz tam tam çıksanıza. Bir geri gidin.
Şu an kapamıyoruz ki aslında.
İyi böyle.
Hadi iyi diyorsanız iyi olsun.
Sanem görmedim ama duydum. Şimdi fark ettim, evet bravo. Çok yerinde müdahaleler.
Pırıl pırıl oldu.
Kılçıksız. Çok iyi.
Cam gibi.
Cam gibi aynen. Tamam yeterli bence Osman ya. Vallahi yeterli. Bir ara verelim. Herkes yeni kombinlerini giysin. Çabucak halledelim. Akşam trafiğine kalmayalım. Sarkmayalım yani. Hadi. İşimiz var bir ton. Nasıl doğru hamleler. Yani öncesi ve sonrası resmen.
Değil mi?
Yani bir şuna bak, bir senin müdahalenden sonrakine bak.
İşte gölge etmesinler, başka ihsan istemeyiz değil mi?
Can çok iyi gidiyor.
Evet. Teşekkür ederim.
Ara verdiğimize göre bana verdiğin sözü tutacaksın herhalde. Fotoğraflarımı çekecektin.
Evet bravo. Evet çekecektik. Unutmadım.
Aa, dışarıda çok güzel bir salıncak gördüm. Orada çekelim mi? Ne dersin?
Olmaz. Nasıl olsun? Trafiğe kalmayalım diye çalışıyoruz hızlı hızlı. Siz burada çekin fotoğrafları. Ben montajla oturturum şeye, salıncağa.
Ay olur mu canım öyle şey?
Olur, neden olmasın? Teknoloji çağında yaşıyoruz. Şimdi böyle yaşlı kadınların kaz ayakları, böyle buralarda bir sarkmaları falan olduğunda bilgisayarla, Photoshop'la onları gerdiriyoruz, gençleştiriyoruz. Ben yapabiliyorum onu. Ay çok yanlış anladınız. Ben size yaşlı demek istediğimden değil.
Can, ne yapıyoruz?
Şöyle bir şey, ben gelirken şıpır şıpır yağmur yağıyordu. Işık bakımından, teknik olarak yani. Çok uygun olmayabilir dışarısı. İstediğimiz sonuçları alamayabiliriz. Hazır burada böyle bir dev prodüksiyon varken bu nimetten yararlanalım diyorum ben. Burada halledelim. Ne dersin?
Tamam, ben o zaman birkaç tane kombin getirmiştim, onları giyeyim.
Daha tedariklisin. Ha. Sen onları giy ikişer ikişer, burada çözelim hemen.
Yani trafiğe kalmayalım diyorsunuz, böyle emrivakiler yapıyorsunuz. İşin arasında olacak iş mi bu?
Evet. Şu hafıza kartını değiştirir misin? Sana zahmet.
Hafıza kartı.
Ay buldum. Yani bu çok çok iyi olmaz mı?
Yakışabilir aslında ya. Bir denesem mi? He?
Ne? Yakışır mı?
Bir ortam müsait, kamp alanı falan.
Sinem ne yapıyorsun?
Sinem değil hanımefendi, Sanem.
Ay tamam gerilme. Aa.
O kadar zor mu adımı ezberlemek ama?
Yine sınırı aşıyorsun.
Ne yapıyor kadına, ne yapıyor kadına? Kadın CEO kadın. Aklıma bir fikir geldi. Bence şunu bir taksak mı?
Allah aşkına.
Yakışa şeyin, ceketin düştü.
Üf, ceket de düştü. Şunu içiyormuş gibi mi?
Çok spor. Harika.
Aa, toz olmuş Can Bey.
Siyah ya, çekiyorum.
Bu bileklikler yeni mi?
Çok uzun hikayeleri var onların. O gün hepsini anlatırım sana.
Anlatırsınız boş vaktimizde.
Çekiyorum. Köşe, çok köşe, alt.
Aslında şuradaki ışık şey mi? Çok özür dilerim Can Bey.
Bu şahane.
Vallahi şahane oldu, çok güzel.
Sağ ol şekerim. Çok teşekkür ederim Can.
Rica ederim, ne demek, lafım olur.
Unutulmaz bir anı değil mi? Can Bey fotoğraflarınızı çekti. Çok çok güzel.
Evet.
Normalde böyle şeyler asla yapmaz.
Evet, gerçekten de yapmaz. Ne kadar da güzel oldu. Çok zarifsin Can. Ama çok yoruldunuz. Ben size bir çay ikram etsem mi acaba?
Süper olur.
Evet ya, ben geldiğinden beri hiçbir şey içmedim mi? Çay may falan, bir soluklanayım.
Ben alayım onu. Ben de fotoğrafları aktarmaya başlayayım o zaman.
Şuradan hemen geçelim. Kabloya basmayalım.
Aa! Fotoğraflar yok.
Nasıl yok?
Nasıl yok fotoğraflar?
Ne oldu?
Aa, fotoğraflar yok, hiçbiri yok.
Az önce baktım vardı hepsi.
Ay ya Can Bey acaba yoksa siz çekmi? Öyle bir şey olması mümkün değil. Tabii ki çektiniz.
Yani. Gerçekten yok ya, bir şey olmuş.
İyi de nasıl oluyor böyle bir şey ben anlayamadım yani.
Bu nasıl olabiliyor? Bizim sektörümüzde hataya yer yok.
Neyse çok kurcalamayalım. Her işte hayır vardır diyelim, kapayalım konuyu bence. Kusura bakma, benim ilk defa başıma böyle bir şey. Yanında herhalde teknik bir şey.
Bence de aynen kurcalamayalım. Artık olan olmuş, biten bitmiş.
Aa, bence bu bile çok etkileyici. Yani aktarılmasa bile Can Divit fotoğraflarınızı çekti.
Ben bile çok etkilendim mesela. Şu anda çok etkilendim bu durumdan. Deneyim çünkü.
Evet, aramız bitti Can Bey. Hazırız, mankenlerimiz de hazır.
Gamze.
Gelsinler o zaman Cem.
Tamam.
Ay ne diyorsun ya? Bizim pırasa saçlı Betül'le Tolga evlendi mi? Nefret ediyordu onlar birbirinden.
Ne demişler? En büyük aşklar kavgayla başlar.
Evet. Doğru vallahi.
Sende yok mu bir şeyler?
Yok.
Nasıl? Senin gibi güzel bir kız.
Ya. Yok işte.
Bak.
Aa, nasıl yaptınız Can Bey?
Ya.
Harika bir şey bu.
Sana bütün bildiklerimi öğreteceğim CC.
Hı hı.
Sende bu işik var. Ama bir şartla.
Nedir?
Memleketin neresi?
Can Bey onu söyleyemem. Onu söyleyemem Can Bey.
Öğrenmek istemiyorsun bütün bunları.
İstiyorum.
Tamam CC. Arkadaşlar. İlkokul arkadaşlar. Aa ne güzel öyle ya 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 değil mi? Tatlı tatlı sohbetler. Hiç bölmek istemiyorum vallahi ama yetiştirmemiz gereken bir iş var. Sabaha kadar çalışmak istemeyiz değil mi? Herkesin bir aile hayatı var, özel hayatı var falan filan.
Geliyoruz Can Bey.
Lütfen, lütfen. Bu kimin işi mesela? He? Bu hani devamlılıkla haline gelecekti? Burada karman çorman duruyor her şey her yerde, sağda solda böyle.
Patron yanık mı sana biraz yoksa bana mı öyle geldi?
Yok öyle bir şey. Geldik Can Bey, tamam. Sandalyenin üstünde turuncu yastık vardı. Çadırın önünde kırmızı mat vardı. Kırmızı matın üstünde renkli yastık vardı. Renkli yastık senin tarafında olması gerekiyor. Şu odun biraz daha bana doğru yaklaşmalı.
Aa bak vallahi aynısı ya. Nasıl hatırlıyor bunları ya?
Fotoğrafik hafızası var. Böyle fotoğraf çek.
Ay evet var.
Tırmaşık kuşu posteri de çadırın sağ tarafında yerde.
Birebir aynısı oldu fotoğraftaki gibi yani ben anlıyorum okey fotoğrafik hafıza. Yani tamam çinko, fosfor, selenyum hepsi maşallah yerlerinde. Tırmaşık kuşu nedir mesela?
Ha, tırmaşık kuşu 12-13 santim boylarında.
Evet. Bir de bilgiler okey.
<laughs> Evet, ötücü kuşlar grubundan onlar. Ormanda yaşıyorlar.
Ha.
Bir de böyle uzun, kıvrak gagaları vardır. Bir de kalın kuyrukları vardır.
Anladım. Okey. Evet çalışmaya devam edebiliriz galiba her şey hazır. Okey. Sinancığım çok kasılıyorsun ya. Bak kasma, rahat bırak gevşe. Kolları sal. Stretch yap biraz böyle. Ha gevşe. Aynen.
Niye bu kadar üstüne vuruyorsun çocuğun?
Lan çocuk mu bu peki yani? Ha? Çocuk mu peki ya?
Geriliyor çocuk tabii senin yüzünden.
Ne geriliyor ya? Niye geriliyor? Bunun ne? Bu zaten orijinali bilgisayar ayarları gergin, anlatabiliyor muyum? Doğalı gergin yani. Böyle hiç gülmeyip böyle hep somurtarak cool olmaya çalışan, cool göründüğünüz hani erkek modelleri var ya, bu o işte. Anlatabiliyor muyum? Ne diyordunuz buna siz ilkokulda?
Kirpi.
Ha işte kirpi. Kirpi niye? Çünkü batıyor. Niye? Doğuştan gergin, anlatabiliyor muyum? Gözüne batıyor insanın. O yüzden yani. Sinan bak ne oluyor biliyor musun? Böyle ormanda ayı görmüşsün, böyle kala kalmışsın gibi bir ifade yani. Anlatabiliyor muyum? Onu değiştirmen lazım. Bunu doğallaştır. Bize ne lazım biliyor musun? Böyle doğa insanı. İngilizce okudun mu sen? Savage, vahşi, outdoor insanı. Anlatabiliyor muyum? Survivor insanı mesela.
Bence sen kıskanıyorsun Sinan'ım.
Ver abi pozunu, ver, ver. Sinan, şimdi nasıl oldu biliyor musun? Böyle kopya çekerken müdürüne yakalanmış öğrenci gibisin tam şu an böyle. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Hani fara böyle tavşan bakar ya, öyle kalmışsın gibi yani. Ben neyini kıskanacağım ya bunun? Neyini kıskanacağım? Niye kıskanayım ben bunu ya?
Yakışıklı diye.
Sen bir de yakışıklı buluyorsun yani.
Hayır ben bulmuyorum, sen buluyorsun. Nereden bileyim?
Sinan ne oluyor biliyor musun? Sıkıntı ne biliyor musun? Böyle nasıl desem ucuz, kalitesiz, düşük bütçeli, üçüncü sınıf, sakil, varoş, böyle korku filmleri vardır. O filmlerin böyle başrolü gibisin. Değiştir abi, pozunu değiştir. Ben buluyorum öyle mi yakışıklı?
Evet.
Sen kimi yakışıklı buluyorsun peki?
Seni.
Hı.
Ay, Sinan'ı yakışıklı bulmuyorum yani. Ay bir anda sorunca böyle heyecanlanırım, utandırıyorsun beni ama şu anda.
Sinancığım, canım kardeşim ya kusura bakmıyorsun değil mi? Ben hani biraz böyle kanırtırım istediğim alana kadar, elde edene kadar ama çok güzel şeyler çıktı. Konu sen kişisel asla algılama. Özür diliyorum çok. Gel canım kardeşim, gel vallahi. Güzel sana çok iyisin, çok iyisin. Kusura bakma, çok iyisin. Çok iyi pozlar elde ettik. Sensin yani. Anlatabiliyor muyum? Ver son bir pozunu ver birkaç tur. Ver, ver. Bir şey diyeceğim. Ben de seni çok güzel buluyorum yani. Bunda utanacak da bir şey yok. Öyle yani. Yok yani hatırı için bir tur daha çekeyim fotoğraf.
Sen de girdaba kapıldın bakıyorum.
Tatlım, ben girdaba kapılmayacak kadar iyi yüzücüyüm.
Hı. Yalnız Can'ın kafası Sanem'le bayağı bir meşgul biliyorsun değil mi?
Evet, fark ettim.
O zaman?
Yazık ama kızcağız daha meşgul görünüyor Can'la. Büyük hayal kırıklığı olacak onun için.
Nasıl yani?
Diyorum ki ben Can'la birlikte olunca çok üzülecek.
Hı.
Yazık.
Ha sen bayağı iddialısın yani. Hedefe kilitlendin ve olacak. Öyle mi?
Hem de ilk andan beri.
Beni bilirsin. Ben bir şey istersem alırım.
Bravo. Bitti. Çilene son verelim. Kusura bakmıyorsun. Çekime de son verelim. Çekim bitmiştir arkadaşlar. Herkesin emeğine sağlık.